He.
Çekene.
Tamam.
Anımız var böyle.
Hadi işin rast gelsin görüşürüz.
Demirler orada olsun işte havuz
Şöyle gel.
Hadi.
Köyde çekin şuraya.
Vida var da şey.
Bak.
Ali gitme.
Dolandı lan. Ne oldu?
Dur ben Çekin mi?
İniyor mu bayağı?
Böyle yaptıydı o zaman bu meşhurdu.
Taşlara takılır.
Taş bağlayak dedik size altı.
Altına ağırlık bağlı ya. Şey de
Yoksa altından da şey yapak. Şuradan bir tane dolandırak.
Ger- Gerdirek.
He?
Alttan taş bağlayak taş.
Alttan nereye bağlayacağım? Dur bak. Bak hele bayrağı hele.
Birerden iki yanına taş bağlayak.
Küçük küçük taş bağlayak ama yırtar lan.
Yok yok yok. Bu ağzından bir tane ip geçirek ya.
Mendo! Ne geziyorsun sen?
Olmaz alt atıyor.
Altı atmaz işte o zaman.
Atar ya nasıl atmıyor.
Gergin olmadığından atıyor bu.
Bez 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 gene atar.
Şöyle olsa bak şöyle gergili değil bunlar.
Ya şu- şu- heh.
Otur tamam tamam.
Hangisini
Kaldır da şöyle kenarlara çekek şunu. Kaldır şunu.
Şu bir de
Şuraya
Yok
gergi yapsın
alırsak
yok şuraya
kenara.
oraya.
şuraya bak.